Deplasmanında ilk dakikalarda gol buldu. Sarı Kırmızılılar bu golden sonra bir de penaltı atışından yararlanamazken aldıkları üç puanla üçüncü sıradaki yerlerini korudular.
Hamza. Arif. Arif. Şut ve top ağlarda gol. Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Tugay. Karşılaşmanın yedinci dakikası. Gaziantepspor sıfır, Galatasaray bir, gol Tugay. Galatasaraylı taraftarlar hemen ekrana geldi. Golün sevincini yaşıyor. Hamza almak istedi topu. Taner. Tugay. Bir daha vuruyor Tugay ve Yaşar. Muhammed. İsmail. Kosecki. Hamza. Hamza'nın vuruşu direkten dönüyor top. Atak sürüyor Muhammed. Ve taç. Erdoğan. Balalo. Marcello bıraktı. Hasan. Savaş. Açısı dar Savaş'ın vuruyor Savaş dışarıda top. Açısı dar Savaş'ın. Golü kaçırmanın sinirini yaşıyor Savaş. Bir anda hata yine Arif. Gol pozisyonunda Arif. Arif yerde, Hasan Ceylan penaltı diyor. Penaltı değerli seyirciler. Dakika kırk beş. Son anlar, son saniyeler. Futbol bu, görüyorsunuz işte. Ve bir anda penaltı çıktı ortaya. Kosecki vuruyor, Kosecki ve Yaşar kurtardı. Yaşar kurtardı. Mustafa. Galatasaray'ın hata Arif. Ortada Taner var şimdi. Orta Taner'e geçiyor top. Erhan. Erhan. Cem alıyor topu. Cem'in ortası. Kafa vuruşu ve top dışarı gidiyor. Hasan vurdu kafayı. Cem. Erhan yükseldi. Şimdi Bülent yükseldi tekrar. Top Durmuş'ta kaldı. Durmuş vuruşunu da yaptı ve Hayrettin. Mükemmel bir kurtarış. Nefis bir şut ve mükemmel bir kurtarış. Muhammed. Taner top bekliyordu Erhan. Şevket. Tekrar Erhan. Kendi topuna gitti Erhan. Erhan ceza sahasında. Erhan gol pozisyonunda ve Erhan topu dışarı atmıyor. Çünkü son anda Gaziantepsporlar dokunuyorlar ve korner oluyor. Gaziantepspor'un hata tehlikeli geliyor. Murat'ın ortası. Kafa ve top ağlarda değil. Top dışarıda. Yardımcılarına bakıyor Hasan Ceylan. Düdüğünü çalıyor ve maçı bitiriyor. Galatasaray'ın bu karşılaşmadaki oyunu sizi tatmin etti mi?
Şimdi.